Dön, dönsün.
Şöyle olunca şurası kış olur. Bak bak. Şöyle dönüyor ya bak bak bak.
Hı.
Şuraya gelince şurası yaz oluyor. Bu da kendi etrafında dönüyor şurada.
Ha?
Bak. Uzaklaşıyor bak daha nereye gidiyor. Şurası kış. Şurası ya o
Sen, sen şunu da döndürmen lazım. Şunu, şunu da döndürmen lazım.
Onu niye öyle döndüreceğim? Ters döner mi?
güneş kendi etrafında dönmez ya. Döner mi?
Dünya kendi etrafında döner. Güneş dünyanın etrafında döner.
He?
Tamam güneş kendi etrafında dönmez.
Şu dünya, şu güneş.
Güneş hem kendi etrafında hem dünya etrafında döner.
Güneş.
Evet.
Güneş kendi etrafında nasıl dönecek oğlum?
Bak ben de bak ben de ben de ben de şunu açıklamaya çalışıyorum.
Güneş dünyanın etrafında döner.
Yani şöyle. Şu dünyaya şöyle yani. Şöyle şöyle.
Ne koy git şuradan.
Güneş de öyle döner ha.
Güneş öyle dönmez de.
Dönmez lan güneş.
Güneş öyle dönmez.
Güneş dünyanın
Bak ben de bak
Dünya kendi etrafında
etrafında döner.
Hasan abi, ben de şunu anlatmaya çalışıyorum kardeşim.
döner.
Tamam.
Şimdi sen açıkla.
Bak şurada kış mı?
Evet.
Tamam kış.
Şurada kış.
Şurası kış, burası dünya, şu o güneş.
Yiyecek vallahi var ya.
Şu güneş mi?
He.
He tamam. Dur dur tam tersi bak. Şimdi
Geldi ama.
Tamam hadi ya.
şurası bana bir kıta söylüyor. Şurada, şurası şu kıta diyor.
Şu dünya.
Şurası Amerika kıtası.
Şu
Dur dur,
Dünya.
dünya.
o güneş o.
Şaka lan sen ne bileyim. Şu, şu dünya adamı, şu da güneş.
Tamam burası Türkiye şurası. Yeni yıl
E, tamam hadi.
Tamam. Şimdi böyle döndün ya.
Döndü.
O da şu bu da kendi etrafında dönüyor ya.
Döndün, döndün, dön. Ya hele elim dönmüyor.
Tamam.
Döndün. Şurası da Türkiye şu an kıştayız.
E, tamam.
Şey dur dur dur.
Kışta değil şey yazdayız şu an.
Yazlar. Şurası Amerika, şurası Türkiye.
Yazdayız tamam. Tamam.
Bura böyle oldu ya. Bu da aynı, aynı zamanda kendi etrafında dönüyor.
Tamam.
Demez.
Yuva, yuvarlak olduğu için öyle oluyor. Bir tarafta yaz bir tarafta kış olduğu için.
O zaman Amerika'ya hiç şey olmuyor, akşam olmuyor o zaman.
Dönüyor elin dünya.
Devamlı aynı şey.
Güneş, güneş tarafını görüyor ya.
Devamlı aynı şekilde dönmüyor.
Dönüyor elin. Devam aynı şekilde dönmüyor.
Mesela
Dünya düz olsa.